Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Tavuklardaki stres faktörünün işletmelerinizdeki maddi kaybına etkisinden bahsedeceğim ki çok önemli bir konu. Çünkü bu konuyu alt ettiğinizde arkadaşlar yaşadığınız bütün problemlerin önüne geçiyorsunuz. Bütün maddi kayıplarınızın önüne geçmiş oluyorsunuz. Bunu çok basit. Hekim çağırmadan, ilaç kullanmadan, herhangi bir maddi masrafa girmeden, maddi kayba girmeden hem de kazanım elde ederek hem de verimi artırarak nasıl yaparsınız? Bunlardan bahsedeceğim. Çok önemli bir konu. Bu işi yapmak isteyenlerin dikkatle dinlemesini istiyorum ve arkamda görmüş olduğunuz gibi Salda Gölü'nün önündeyim şu anda. Burdur'la Denizli arasındayım. İş icabı Burdur'da bir temeline başladığımız bir işletmeye gittik. Yer tespiti yapmak için ama yer tespitini yaptıktan sonra tam çekim yapacaktım. Çok ciddi bir kar yağışı başladı fırtına ile beraber. Ben de yola çıktım, bu manzarayı görünce de bu videoyu burada çekmek istedim arkadaşlar ama konuyu uzatmadan her zamanki videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet, tarihi bir mirasımız, milli bir mirasımız Salda Gölü'ndeyiz. Merak edenler Google'dan bakıp özelliklerini görebilirler tabii ki ama şöyle manzarayı da bir görün istedim. Ben de ferah ferah anlatmak istedim arkadaşlar bu manzarada. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen konuya giriş yapacağım. Biliyorsunuz kanatlı işi size anlatıyoruz birçok videoda. Sizler de soruyorsunuz bu işin riskleri neler, bu işin sıkıntıları neler diye. İşte en büyük riski arkadaşlar kontrol edemezseniz eğer tavuklardaki stres. Şimdi tavuklar nasıl strese girerler? Size videolarda bir takım şartlardan bahsediyorum. Hatta daha önceki videolarımı takip eden izleyicilerim bilirler. 5 tane ana maddeden bahsediyorum ve bunların üzerinde sıkça da durmaya çalışıyorum. Çünkü şöyle ki bir problem nedeni ile çağrıldığımız işletmelerde gördüğümüz şeyler, tablolar hep aynı oluyor. Tavuklardaki stres oluyor arkadaşlar. Ölümler, verim düşüklükleri, yemin aşırı tüketilmesi veya hiç tüketilmemesi, suyun çok tüketilmesi veya hiç tüketilmemesi arkadaşlar tavuklarda çok ciddi strese neden olur. Bu da nasıl ölçeceksiniz? Nasıl yapacaksınız? Bunun kontrolü nasıl olur? Arkadaşlar size anlattığım o 5 ana kuralı zaten hepinizin yaptığını artık öğrendiğini varsayıyorum. Ama burada dikkat edeceğiniz bir şey var. 1. Tavuklar ilk geldiği zaman arkadaşlar kesinlikle yığılma olmaması. İlk 72 saat çok önemli. Aralarında gezmeniz, devamlı onları dağıtmanız lazım. İlk 72 saat onlarla neredeyse beraber süre geçirmeniz lazım. Bu birinci koşul. Üst üste birikinti yapıp Birbirlerini ezmelerini engellemek. Bununla beraber arkadaşlar yine eğer ki hayvanlarda stres görmeye başladığınızda şu nokta çok önemli. Birbirlerini cicikleme yapmaya başlıyorlar. Siz cicikleme diyorsunuz. Birbirlerini gagalamaya başlıyorlar. Burada arkadaşlar daha önceki videolarımda vardır. Mesela 500 tane hayvanı olan bir kişinin hayvanlarında bir cicikleme olma başlarsa bu hayvan yaklaşık olarak günde 125-130 litre su içecektir. Bu suyun içerisine hemen o gün sorunu gördüğünüz gün 1,5-2 kilogram tuz koyup da eritip de o suyu verirseniz hemen bu davranışın kesildiğini göreceksiniz. Bakın bu kadar basit. Şimdi yığılmayı engellediniz. Hayvanlarda gagalama var ise tuz koydunuz, bunu da engellediniz. Peki işletmeye daimi olarak nelere dikkat etmelisiniz ki hayvanlarda hiç stres olmasın? Bizim size videolarda anlattığımız şekilde uygun yem ile çok yüksek verimlerle 14-15 ay %80 ve üzerinde verimlerle devam edebilirsiniz. Bunun formülü basit arkadaşlar. Bir kere hayvanları iyice yemliklerine alıştırmanız lazım. Devamlı yemlikleri sallayarak kontrol etmeniz lazım. Çok basit gelebilir bu işi yapanlar için ama emin olun maalesef bazen onlar da atlayabiliyorlar. Ve hayvanlar şöyle söyleyeyim, bir yemliğe gittiği zaman eğer orada yem bulamaz ise veya kafasını sokup diğer arkadaşından dolayı yem yiyemez ise arkadaşlar, ben bu yemi bulamayacağım. Benim bir doğurmama yani yumurtlamama gerek yok çünkü onlar biliyorsunuz yavru yapacaklar, içgüdüsüyle yumurtluyorlar. Yeme gitmiyorlar arkadaşlar. Bir nevi maalesef intihar ediyorlar. Bir de burada çok önemli bir şey var ki o da suluklar. Suluklarınızı ve nipellerinizi gezen tavuk işletmeleri için boncuk olsa bile, boncuk bir seviyede olduğunu gösterse bile nipelleri muhakkak tek tek kontrol edin. Hayvan su içmezse zaten canlılığın da kanunda olduğu gibi canlılık devam etmiyor. Hayvan yemini yiyecek, suyunu içecek. Ortamdaki ışık doğru olacak, ortamdaki ısı doğru olacak ve muhakkak arkadaşlar sizlerden istirham ediyorum. Çünkü işletmelerde gördüğüm en büyük hata bu oluyor. Altlığınızı kontrol edin. Altlık nemlenmeye başladı ise hiç hastalık çıkacak diye beklemeyin. Derhal altlığı ya değiştirin yahut da altlığı hemen tazeleyin. Çünkü bakın arkadaşlar, hayvan dışkısını yaptığı zaman yerde ıslaklık oluşmaya başladığı zaman, yani dışkının üzerine bir nemlenme var ise o havaya karışarak o amonyak gazı hayvanın içine sirayet ettiği zaman salmonella yani tifo hemen başlangıç gösteriyor. Ve bu noktadan sonra çok ciddi tedaviler uygulamak zorunda kalıyoruz. O sürüyü kaybetme riskine bile girebiliyorsunuz. Yani 500 tane hayvan olan bir hayvan böyle bir sıkıntıyla karşılaştığı zaman %20'ye kadar kayıp verebiliyor bir hafta 10 gün içerisinde. Siz sorunu ha tespit edesiniz, ha bize dönesiniz, yani meslektaşlarımıza dönesiniz. Bu kayıpları verdiğinizde arkadaşlar dönem kaybı yaşarsınız. Aynı şey kafes işletmelerinde de nipel kontrolü ve yemlik kontrolü olarak devam etmeli. Yem arabaları arkadaşlar. Her ne kadar otomasyon sistemi desek de, tuşla kontrol ediyoruz desek de, yem verilirken sizlerden ricam 3 katlı 4 katlı fark etmez. Yem arabası verirken kalkın bir ucundan ve bakın eşit bir şekilde dağıtıyor mu? Bir yerde takılma oluyor mu? Bir katta boşluk oluyor mu? Bazen ölüm alıyor mesela vatandaş. Aynı yerden ölüm alıyor ve bunun sorununu çözemiyor.
Bakıyorsunuz orada yem bandı, yem arabası takılma yapmış, tıkanma yapmış, yem vermiyor. Yine aynı şekilde nipellerde su olmuyor. Sularımız kireçli. Kireçli olduğu için tıkanma yapıyor ve bunlar bizim hayvanlarımızda yem yememe, su içmeme, ışık stresi, yumurta yapamayacağım, doğurursam yavruma bakamayacağım stresiyle kendilerini maalesef yem bulamayacağım, su bulamayacağım deyip maalesef bir nevi intihar etmiş oluyorlar. Çok ciddi maddi kayıp oluyor. Bakın şuraya kadar anlattığım şeyler size çok basit gelebilir ama Türkiye'de kanatlı sektöründe bugün yaşadığımız sıkıntıların %90'ı, maddi verim kaybının %90'ı, efendime söyleyeyim işletmeye girdim başarılı olamamanın %90'ı bu kadar basit bir sistemde yatıyor. Bir diğeri de tabii ki havalandırma. Orada da arkadaşlar fanı çalıştırdığınız zaman bütün işletmenin camlarını değil, gezen tavuk işletmelerinde tam karşısındaki kafes işletmelerinde de aynı, tam karşısındaki camın sadece açık kalması lazım. Her yer açık kalırsa fan orada yeterli havalandırmayı sağlayamaz. Fan çalıştığı zaman sadece karşısındaki cam açık kalacak. İşte bu bilgiler, ısının sağlanması, altlığı kontrol etmiş oluyorsunuz. Hele ki manuel yumurta toplama sistemlerinde tek tek o gün hayvanın yem yiyip su içmediğini de görmüş oluyorsunuz. Bu stresin önüne geçmiş oluyorsunuz. Şimdi size bir de bunu işletmede toparladığım bir 2 dakikalık bir video var burada. Pratik halde nasıl anlatmışım. Bir de bundan bahsedelim arkadaşlar. Hadi o görüntülere geçelim. Şu an yumurtalar toplandı arkadaşlar. Yumurtalarımızı tasnif ettik. Gördüğünüz gibi burada çok güzel yumurtalarımız var. Bakın görüyorsunuz kocaman kocaman yumurtalarımız 30'arlı bir şekilde toplandı. Şu anda arkadaşlar satış için bizim yumurta odamıza gidiyor. Yavaş yavaş burada manuel bir toplama sistemi var. Müşterimiz böyle tercih etmişti burada. Manuel bir toplama sistemi ile bu işi yapmıştı. Daha önceki videomda da görmüştünüz. Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar işletmede size söyleyeyim. Hem yumurtayı toplarken bir yandan da hayvanları gözlemiş oluyorsunuz. Hem de arkadaşlar hayvanlar yemiyor mu, su içiyor mu buna bakmış oluyorsunuz. Hayvanların genel sağlık durumunu görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar yumurtayı topladığımızda bize en büyük faydası hayvanların sağlığını gözlemliyorsunuz. Ben işletmelerde her zaman şunu söylerim. En büyük veteriner hekim, ilk veteriner hekim muayenesini yapan sizlersiniz. Hayvanların sağlığını ilk gözetecek kişiler sizlersiniz. Burada da hayvanın yem yemesi, su tüketmesi, hayvanların genel sağlık durumu çok önemli. Bir işletmede iş yaparken en çok dikkat edeceğiniz konu da bu. Çünkü yani şöyle demeyin. Kafes sistemi nasıl olsa her şey otomatik. İki tuşla yemi indiriyorum. Evet sular gidiyor, gübre sistemi çalışıyor, gübre dışarı kadar gidiyor. Sakın böyle düşünmeyin. Her zaman işinizin başında ve kontrollü yapın. Çünkü arkadaşlar işin en büyük riski, en büyük sıkıntısı bu hayvanların kesinlikle ve kesinlikle kontrol edememesinden geçer. Dolayısıyla işletme sahipleri Çalışan herkes iki defa bakarak arkadaşlar hayvanların önünde yem var mı, su var mı, hayvanlar sağlıklı besleniyor mu, kiloları yerinde mi? Bunu devamlı kontrol ederler ve yumurta verimini bu şekilde takip etmiş olursunuz. Bu sayede arkadaşlar ne kadar yem tükettiğiniz, ne kadar su tükettiğiniz bunlar çok önemli bakın. Hani çok basit konular gözüküyor ama stres arkadaşlar kanatlıyı ciddi anlamda sıkıntıya sokan bir şey. Şimdi biz burada güzel bir yem programımız var. Hayvanlarımız yemimizi yiyor, suyunu içiyor, ışık programımız var. Sabah 5.30'da yanıyor. Akşam 9.30'da sönüyor arkadaşlar. Batı bölgesinde olduğumuz için doğuda olsa biraz daha erken, 1 saat, 1,5 saat daha erken yakar, söndürürüz. Burada arkadaşlar hani size bir videoda bahsetmiştim. Hayvanların stresinin önüne geçmek için arkadaşlar özel bir vitamin mineral programı da kullanıyoruz. Bu tarz işletmelerde hiçbir şeyi şansa bırakamazsınız. Eğer ki işi şansa bırakmaya kalkarsanız arkadaşlar ciddi anlamda sıkıntı yaşarsınız diyelim dedik ve arkadaşlar yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Umarım sizler için yarayışlı olmuştur. Çok basit bilgilerin bir arada olduğu bir video gibi görülebilir ama bugün problem var diye meslektaşlarımızın çağrıldığı, sıkıntı yaşadığınız, maddi kayıp yaşadığınız, daha bu işe başlarken en çok gol yediğimiz ve maalesef bazı işletmelerin iflas etme noktasına bile gelebilmesinin en büyük nedenlerini aslında anlatmış oldum. Sizlerden istirhamım bunlara dikkat edin. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar emin olun gezen tavukçuluk işletmelerinde 14 ila 16 ay arasında %80 ve üzerinde verim alacaksınız. Kafes tavuğu işletmecileri için ise 2 sene boyunca arkadaşlar %85 ve üzerinde verim alacaksınız. Bunu göreceksiniz ve yemin çok az tüketildiğini göreceksiniz. Bunlara dikkat edelim diyorum ve arkadaşlar bir videomun daha yavaş yavaş sonuna geliyorum. Her zamanki gibi arkadaşlar biliyorsunuz benle çekmemi istediğiniz konularda aşağıda yorumlar kısmına yazarsanız sizlere detaylı ve teferruatlı çekmek istedim. Tavuk ölümlerim oluyor, efendim hastalıklarım oluyor, verim düşüklüğü yaşıyorum, hayvanlar geldi bir türlü pike sokamıyorum diyenlerin cevabı bu videoydu. Umarım faydalı olabilmişim diyorum. Ulaşamadığım işletmeler için en azından böyle bir video çekmek istedim. Ve arkadaşlar bugün de bir videomun daha sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar bu güzel manzara eşliğinde kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.